Alo.
Getir.
Alo.
Getir diyorum, getir getir.
Nerede getir?
Aşağıdayım.
Aşağıda, tamam.
Geliyor mu aşağı?
Tamam, geliyorum.
Hadi.
Alo, ben bilmiyorum.
Ne var?
Arapça herkes var mı sokakta? E tamam, söyledin Arapça.
Oğlum sen dengesiz misin lan? Sen kendini öldürecek misin oğlum bana?
Ben Türkçe valla bilmiyorum. Tamam. Ben
Git bir tane Türk bul lan. Git bir tane Türk bul sokakta.
bir dakika, bir dakika.
Bu çocuğuna bak ya. Tövbe estağfurullah, tövbe ya.
Sen araba motor. Sen ki
Motor motor motor. Orospunun çocuğu motor. Sen kendine git bir tane Türk bul orada.
tamam. Motor motor getir ne?
Türk bul kendine bir tane. Türk birini bul kendine.
Türk yok ya. Sen tatlı biliyor.